Merhaba ve senin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün spot ışıklarını Alman felsefesinin en etkili ama belki de en zorlu isimlerinden birine çeviriyoruz. Georg Wilhelm Friedrich Hegel.
Evet, Hegel adı bile biraz ürkütücü gelebilir başta.
Kesinlikle. Önümüzde Stanford Felsefe Ansiklopedisindeki oldukça kapsamlı Hegel maddesi var. Peki görevimiz ne? Bu yoğun metinden Hegel'in hayatına, felsefesinin kilit noktalarına, en bilinen eserlerine ve düşünce dünyamızdaki yankılarına dair en önemli parçaları senin için ayıklamak ve tabii anlaşılır kılmak. Adeta bir bilgi damıtma operasyonu.
Aynen öyle. Amacımız Hegel'in o devasa sistemini hani kafa karıştırıcı detaylarda kaybolmadan ana hatlarıyla ve neden bugün bile hararetle tartışıldığını anlayabileceğim bir şekilde sunmak. Neden felsefeyle ilgilenen herkesin yolu bir şekilde Hegel'e çıkar? İşte bunu göstermeye çalışacağız biraz.
Harika. O zaman hazırsan Hegel'in dünyasına dalalım. Başlangıç olarak Hegel kimdi ve onu bu kadar önemli kılan neydi? Şöyle bir genel çerçeve çizelim mi?
Elbette Hegel 1770-1831 arası yaşamış. Yani Kant sonrası Alman idealizmi denince akla ilk gelen isimlerden biri, belki de en önemlisi. Onu farklı kılan şey felsefeyi inanılmaz derecede sistematik kurma çabası. Her parçası birbiriyle bağlantılı devasa bir yapı gibi düşün.
Her şey birbiriyle bağlantılı.
Aynen, her şeyin mantıksal bir düzen içinde ilerlediğini düşünüyordu. Buna tarih de dahil. O meşhur tarihin bir amacı vardır, bir yöne doğru ilerler fikri. Yani teleoloji Hegel'le çok özdeşleşmiştir.
Bu tarih fikri daha sonra Marx'ı da çok etkileyecek değil mi? Ama sanki farklı bir yöne çekerek.
Kesinlikle, kesinlikle. Marx, Hegel'in diyalektik yöntemini ve tarihsel ilerleme fikrini aldı. Ama bunu tabiri caizse baş aşağı çevirip materyalist bir temele oturttu. Hegel'in hayatına kısaca bakarsak, gençliğinde şair Hölderlin ve kendisi gibi filozof olan Schelling ile kurduğu yakın arkadaşlıklar çok belirleyici olmuş. Tübingen'deki öğrencilik yılları onun entelektüel temelini atmış diyebiliriz.
Sonra yolları ayrılıyor ama özellikle Schelling'le değil mi?
Evet. Jena'da bir süre birlikte çalışıyorlar. Hatta Hegel ilk eserinde Schelling'i bayağı övüyor. Ama sonra Hegel kendi özgün fikirlerini geliştirmeye başlayınca özellikle 1807'de yayımladığı Tinin Fenomenolojisiyle araları açılıyor. Bu eser Hegel'in yıldızının parladığı an aslında.
Hı hı.
Sonrasında Nürnberg'de lise müdürlüğü yapıyor, Heidelberg'de profesörlük.
Ve nihayet Berlin Üniversitesi'nde, yani dönemin en prestijli felsefe kürsüsünde görev alıyor. En önemli eserlerinden mantık bilimini, sistemini özetlediği Felsefi Bilimler Ansiklopedisini ve siyaset felsefesinin temel taşı olan hak felsefesinin esaslarını hep bu dönemlerde yazıyor.
Anladım. Ölümünden sonra bile etkisi sürüyor ama takipçileri de farklı yönlere savruluyor galiba.
Hem de nasıl? Sağ, sol ve merkez Hegelciler diye resmen üçe ayrılıyorlar. Sol kanatta dediğin gibi Marx var ama bir yandan da Kierkegaard gibi isimler çıkıyor. Onlar da Hegel'in aşırı akılcılığına ve sistemine tepki gösteriyor, varoluşçuluğun temellerini atıyorlar bir nevi.
İlginç bir ayrışma.
Çok. 19. yüzyıl sonunda İngiltere ve Amerika'da bir Hegel Rönesansı yaşanıyor. Ama 20. yüzyıl başlarında Bertrand Russell gibi analitik felsefenin kurucuları Hegel'i modası geçmiş, hatta mantıksız bularak ciddi şekilde eleştiriyorlar.
Hı hı.
Bu da Hegel'e olan ilgiyi bir süre azaltıyor tabii.
Ama tamamen bitmiyor anladığım kadarıyla. Özellikle 20. yüzyılın ikinci yarısında tekrar bir canlanma var sanki.
Evet, kesinlikle. Frankfurt Okulu'nu düşün. Adorno, Habermas gibi isimler. Fransa'da Kojève'in dersleri var, Sartre gibi isimler etkileniyor. Almanya'da Gadamer. Hepsi bir şekilde Hegel'den besleniyor. Son çeyrekte ise Amerika ve İngiltere'de Pippin, Taylor, Holgate gibi isimlerle Hegel çalışmaları tekrar zirveye çıkıyor.
Vay canına.
Hatta işin ilginci analitik felsefeciler bile, hani Brandom, McDowell gibi isimler, Hegel'i yeniden keşfedip aslında çok önemli bir modern filozofmuş demeye başlıyorlar.
Hı hı.
Yani Hegel adeta küllerinden doğan bir anka kuşu gibi felsefe sahnesinde.
Peki bu kadar etkili ve bu kadar tartışmalı olan bu felsefenin tam kalbinde ne var? Hegel felsefeyi kendi zamanının düşüncelerle kavranması olarak tanımlamış. Bu cümlede bile bir gerilim var gibi, değil mi? Hem zamana ait hem de zamanı aşan bir şey gibi.
Çok doğru bir tespit. İşte Hegel'i anlamanın anahtarlarından biri bu gerilim aslında. Kendi zamanı diyor, yani felsefe bile öyle gökten zembille inmiyor, belli bir tarihsel, kültürel bağlamda doğuyor. İçeriği o çağın ruhundan, Zeitgeist'tan besleniyor. Ama diğer yandan bu içeriği düşüncelerle kavramak diyor. Yani gündelik hayatın bulanık temsillerinin, imgelerinin, Hegel buna Vorstellung diyor, ötesine geçmek lazım, işin özünü, kavramını, Begriff yakalamak. İşte bu kavramsal form potansiyel olarak zamanın ötesine geçebilecek, evrensel bir hakikate ulaşabilecek bir yapı.
Anladım. Bu ikili yapı yüzünden mi bu kadar farklı yorum çıkmış ortaya? Yani kimileri tarihsel yönüne, kimileri mantıksal sistemine odaklanmış.
Tam olarak bu yüzden fenomenoloji gibi eserleri daha çok tarihselci okumalara kapı ararken, mantık bilimi gibi eserleri onun sistematik, mantıkçı ve hatta metafizikçi yönünü öne çıkarıyor.
Bir de şu idealizm meselesini netleştirelim. Hegel, idealist denince akla ilk gelenlerden ama bu...
Ama nasıl bir idealizm? Hani şu her şey zihindir, madde yoktur diyen Berkeley tarzı bir şey mi?
Yok yok, tam öyle değil. Daha çok Platoncu kökenli ama Aristotelesçi ve yeni Platoncu etkilerle harmanlanmış bir idealizm diyelim. Yani ideaların, kavramların nesnel bir gerçekliği olduğunu savunuyor. Ama bu idealar soyut, başka bir alemde falan değil. Maddenin, gerçekliğin içinde onun yapısını oluşturan formlar olarak varlar.
Yani maddeyi reddetmiyor.
Hayır, maddeyi reddetmiyor. Maddenin ancak kavramsal bir yapı içinde anlam kazandığını söylüyor. Belki de Spinoza'nın Tanrı'yla doğayı bir gören panteizmine daha yakın bir duruş sergiliyor. Gerçeklik dediğimiz şeyin temelinde akılsal, kavramsal bir yapı olduğunu iddia ediyor en temelde.
Anladım. Daha net şimdi. Peki bu temel fikirler ışığında Hegel nasıl yorumlanmış? Şu geleneksel, belki de biraz ürkütücü olan yorumla başlayalım mı?
Başlayalım. Geleneksel metafizik yorum dediğimiz şey, Hegel'i Kant'ın eleştirdiği türden eski usul, spekülatif bir metafizikçi olarak görüyor. Bu yoruma göre Hegel, aklın sınırlarını aşıp mutlak tinin, yani bir nevi Tanrı'nın bilgisini elde ettiğini iddia ediyor.
O iddialı.
Hem de nasıl? Tanrı'nın kendisine tarih ve insan zihinleri aracılığıyla gerçekleştirdiğini, tarihin Tanrı'nın kendi bilincine varma süreci olduğunu söylüyor bu yoruma göre. İşte bu yorum, Popper gibi eleştirmenlerin Hegel'i totaliter rejimlere felsefi zemin hazırlamakla suçlamasına neden olmuş bir bakıma. Mutlak idealizm denmesinin sebebi de bu, hem bireysel zihinleri, öznel tin, hem de toplumsal yapıları, nesnel tini tanrısal bir sürecin parçası olarak görmesi.
Kulağa oldukça evet iddialı geliyor. Ama bu tek okuma biçimi değil sanırım. Buna karşı çıkanlar ne diyor peki?
Hegel'in fenomenolojisine ya da etik politik yazılarına odaklanıyorlar daha çok.
Hı hı.
Mesela Robert Pippin gibi isimler, Hegel'in Kant'ın bireysel özgürlük fikrini aldığını ama bunu toplumsal ve tarihsel bir bağlama oturttuğunu söylüyor. Akıl dediğimiz şeyin bireyin kafasının içinde tek başına duran bir şey değil de toplumsal pratiklerimizde, birbirimize gerekçeler sunma biçimlerimizde yaşadığını vurguluyorlar. Analitik felsefeden etkilenen Brandom gibi isimler de benzer bir çizgide. Yani Hegel'i daha çok bir sosyal ve epistemolojik düşünür olarak okuyorlar.
Yani bu yorum Hegel'i biraz daha dünyevi, daha az spekülatif hale getiriyor diyebilir miyiz?
Aynen öyle.
Peki, tartışma burada bitti mi yoksa?
Hayır, bitmedi. Tam da tahmin ettiğin gibi bu post-Kantiyen yoruma da bir tepki geldi. Revize edilmiş metafizik tepki.
Bu görüştekiler diyorlar ki, tamam, geleneksel yorum abartılı olabilir belki ama post-Kantiyen yorumda Hegel'in metafizik boyutunu tamamen göz ardı ediyor, bu da yanlış. Onlara göre Hegel, Kant'ı eleştiriyor ve metafiziğin onun sisteminde merkezi bir yeri var. Kesinlikle var.
Ama nasıl bir metafizik? Gelenekseldeki gibi mi?
Hayır, geleneksel yorumdaki gibi Tanrı'nın kendini gerçekleştirmesi hikayesi değil. Daha çok kavramsal gerçekçilik diyebileceğimiz bir şey. Yani doğa yasaları, biyolojik türler gibi kavramsal yapıların sadece bizim zihnimizde olmadığını, dünyada gerçekten var olduğunu savunuyorlar. Bu açıdan Aristoteles'e benzetiyorlar Hegel'i.
Aristotelesçi bir damar yani.
Aynen, Stephen Holgate, Robert Stern gibi isimler bu kampta yer alıyor. İşte bu iki ana kamp, yani metafiziği reddeden post-Kantiyanlar ve metafiziği farklı bir şekilde yeniden savunanlar arasındaki tartışma, günümüz Hegel çalışmalarını çok canlı tutuyor. Hatta Hegel mantığının modern mantıkla, parakonsistant mantıkla falan ilişkisi bile bu tartışmalar sayesinde yeniden gündeme geliyor.
Vay canına! Bir filozofun bu kadar farklı okunabilmesi bile başlı başına ilginç gerçekten. Peki, biraz da eserlerine bakalım mı? Tinin fenomenolojisiyle başlayalım. Bu bir tür başlangıç noktası gibi değil mi? Felsefeye giriş gibi sanki.
Aynen öyle. Adeta bir felsefi gelişim romanı, Bildungsroman diyorlar ya. Okuyucuyu adım adım gündelik bilinçten alıp felsefenin yapılabileceği saf kavramsal düşünce düzeyine taşımayı hedefliyor. Bilincin farklı şekillerini, ki bunlar hem dünyayı nasıl bildiğimizle epistemoloji hem de dünyanın nasıl olduğuyla ontolojiyle ilgili tutumlar aslında inceliyor. Mesela duyu kesinliğiyle başlıyor. Bize en dolaysız, en saf görünen anlık algıların bile, işte bu kırmızı elma, aslında dil ve kavramlar tarafından nasıl şekillendirildiğini gösteriyor. Yani verili hiçbir şey yok diyor Hegel, her şey kavramsal bir ağ içinde anlam kazanıyor.
Ve tabii o meşhur tanınma mücadelesi, Anerkennung kısmı. Bu neden bu kadar önemli? Sanki kitabın dönüm noktası gibi duruyor.
Çok önemli, evet. Çünkü Hegel burada radikal bir şey söylüyor. Özbilinç, yani ben diyebilmek, kendini bir özne olarak tanımak, tek başına olacak bir iş değil, mümkün değil. Mutlaka başka bir özbilinç tarafından tanınman gerekiyor. Başkası seni bir sen olarak kabul etmeden sen de tam anlamıyla bir ben olamazsın.
Vay, bu çok ilginç.
Değil mi? İşte bu karşılıklı tanıma ilişkileri toplumun temelini, Hegel'in nesnel tin dediği şeyi oluşturuyor. Yani aile, toplum, devlet gibi yapılar bu tanınma ilişkileri üzerine kurulu aslında.
Kitap bu noktadan sonra bireysel bilinçten çok bu toplumsal tanınma biçimlerinin etik yaşam, hukuk ve tarihsel gelişimini inceliyor ve sonunda mutlak bilgiye varıyor. Bu son noktanın ne olduğu yine epey tartışmalı tabii. Her şeyi bilen tanrısal bir bakış açısı mı, yoksa kendi temellerini anlayabilen, eleştirel, rasyonel düşüncenin ulaştığı nokta mı?
Bu tanınma fikri gerçekten çarpıcı. Yani kendini bilmek bile sosyal bir eylem. Peki gelelim o korkutucu üne sahip esere. Mantık Bilimi. Genelde en zor anlaşılan eseri denir Hegel'in. Nedir buradaki temel mesele?
Evet, Mantık Bilimi Hegel'in en soyut ve belki de en temel eseri. Russell gibi eleştirmenler bunu eski Aristoteles mantığı sanıp küçümsese de olay çok daha derin aslında. Bu kitap sadece düşünmenin kurallarını değil, varlığın ve düşüncenin en temel yapılarını yani kategorilerini inceliyor. Kant'ın başlattığı düşüncemizin zorunlu yapıları nelerdir sorusunu devam ettiriyor ama bunu sadece zihinle sınırlamayıp gerçekliğin yapısına da uyguluyor.
Nasıl yani? Mantık hem düşünce hem de gerçeklikle mi ilgili Hegel için?
Evet, Hegel için evet tam olarak öyle. Düşüncenin kategorileri varlık, yokluk, oluş, nitelik, nicelik, öz, görünüş, kavram vesaire aynı zamanda gerçekliğin de temel yapılarıdır. Kitap varlık gibi en soyut, en boş kategoriyle başlıyor ama saf varlık dediğinde aslında hiçbir şeyi söylemiş olmuyorsun. Bu da hiçliğe çok benziyor.
Hı hı.
İşte bu ikisinin geriliminden, çelişkisinden oluş kategorisi doğuyor. Hegel'in Aufhebung dediği o meşhur diyalektik süreç burada işlemeye başlıyor.
Şu Aufhebung meselesini biraz daha açabilir miyiz? Hem olumsuzlama, hem koruma, hem yükseltme. Kulağa biraz sihirli gibi geliyor açıkçası.
Sihirli değil ama çok katmanlı diyelim. Şöyle düşünelim, bir tartışmada eski yetersiz bir fikri tamamen reddetmezsin, bu olumsuzlama kısmı, ama içindeki geçerli çekirdeği alırsın, bu koruma kısmı ve bunu daha gelişmiş, daha kapsamlı yeni bir fikir oluşturmak için kullanırsın, bu da yükseltme.
Anladım. Daha iyi oturdu şimdi.
Ya da bir tohumun bitkiye dönüşmesi gibi düşünebilirsin. Tohum ortadan kalkar, olumsuzlanır ama potansiyeli korunur ve bitki olarak daha üst bir seviyede gerçekleşir. İşte mantık bilimi kategorilerin bu şekilde birbirini hem çürüterek hem de içererek daha somut ve karmaşık kategorilere doğru ilerlemesini anlatıyor. Sonunda mutlak ideaya, yani tüm kategorileri içeren, kendi kendini düşünen düşünceye ulaşıyor. Bu da bir tür varlık bilim, yani ontoloji aslında.
Anladım, anladım. Bu mantık anlayışı Brandom gibi çağdaş filozofların bahsettiği gerekçe verme pratikleriyle de ilişkilendiriliyor sanırım, değil mi?
Evet, Brandom gibi yorumcular özellikle mantığın son kısımlarını, yargı ve tasımı, kıyas, bu tür toplumsal, çıkarımsal pratiklerle bağlantılı okuyorlar.
Peki ya ansiklopedi? Bu daha derli toplu bir özet gibi mi?
Evet, Felsefi Bilimler Ansiklopedisi Hegel'in tüm sistemini üç ana başlıkta özetlediği, derslerinde kullandığı bir metin aslında. Üç bölümü var. Mantık, az önce bahsettiğimiz mantık biliminin daha kısa bir versiyonu, doğa felsefesi ve tin felsefesi.
Doğa felsefesi. Hegel'in bilime karşı olduğu gibi bir algı var demiştin.
Evet, o yanlış bir algı. Hegel'in derdi bilimlerin temelindeki kavramsal yapıları felsefi olarak anlamak, yoksa bilimsel olguları felsefeden türetmeye çalışmıyor. Hatta bununla ilgili meşhur bir tartışma var, Krug'un kalemiyle ilgili. Hegel'in amacı o değil. Doğayı ideanın veya kavramın tam olarak kendini ifade edemediği biraz kör ve rastlantısal görünen bir alan olarak ele alıyor. Tin felsefesi ise bireysel zihinden öznel tin başlayıp toplumsal kurumlara nesnel tin ve oradan da en yükseğe sanat, din ve felsefeye mutlak tin uzanan bir gelişim çizgisini anlatıyor.
Hak felsefesinin esasları da bu nesnel tin kısmını detaylandırıyor o zaman. Özellikle siyaset ve toplum üzerine düşünceleri. Burada öne çıkan ne var? Sittlichkeit kavramı mesela.
Kesinlikle. Hak felsefesi Hegel'in siyaset ve hukuk anlayışının zirvesi diyebiliriz. Bireyin soyut haklarla, mesela mülkiyet hakkı, başladığını ama gerçek özgürlüğe ancak toplumsal bir yapı içinde, diğerleriyle ilişki içinde ulaştığını savunuyor. O meşhur Anerkennung fikri burada da kilit rolde. Mülkiyet bile aslında başkalarının senin hakkını tanımasıyla mümkün oluyor.
Hı hı.
Sittlichkeitesi ise çok merkezi bir kavram. Etik yaşam ya da ahlakilik diye çevirebiliriz ama tam karşılamıyor aslında. Bireyin içine doğduğu toplumun kurumları, değerleri, gelenekleri anlamına geliyor daha çok. Hegel modern toplumda bir gerilim görüyor. Bir yanda aile var, sevgiye, duygusal bağlara dayalı. Diğer yanda sivil toplum, rekabete, bireysel çıkarlara dayalı piyasa alanı. Devlet ise bu ikisini aşan, uzlaştıran ve daha yüksek bir rasyonel birlik sağlayan yapı olarak konumlanıyor.
Peki kapitalizm eleştirisi var mı? Marx'ı etkiledi demiştin.
Var var. Hegel, modern kapitalist toplumun hem büyük bir zenginlik yarattığını hem de aynı zamanda yoksulluk ve yabancılaşma ürettiğinin farkında. Marx buradan çok etkileniyor tabii. Ama Hegel çözümü devrimde veya mülkiyetin kaldırılmasında görmüyor. Daha çok devletin düzenleyici rolünde, sosyal kurumlarda, zümrelerde görüyor.
Anladım. Tarih felsefesi derslerinde de benzer bir ilerleme mantığı var sanırım ama daha küresel bir ölçekte mi işliyor?
Evet, orada da tarihi tinin, Geist yani akıl, ruh diyebiliriz.
Adım adım özgürlüğünün bilincine vardığı bir süreç olarak okuyor. Farklı medeniyetleri, farklı halkları bu sürecin farklı aşamaları olarak görüyor. Çin, Hindistan, Persler, Yunanlılar, Romalılar, Germen dünyası. Ancak bu okumanın oldukça Avrupa merkezci olduğu yönünde ciddi eleştiriler de var. Bunu da belirtmek lazım.
Peki, son olarak mutlak din, sanat, din ve felsefe. Bunlar Tin'in kendini en iyi, en yüksek düzeyde anladığı alanlar mı oluyor?
Aynen öyle. Tirin kendi özünü, yani mutlak olanı kavradığı en yüksek formlar bunlar Hegel'e göre. Birincisi sanat. Mutlak olanı, yani hakikati duyusal formda ifade ediyor. Resim, heykel, müzik, şiir gibi. Hegel'e göre sanatın da tarihsel aşamaları var. Sembolik, Doğu sanatı gibi biraz muğlak, klasik, Yunan sanatı, ideal insan formu ve romantik, modern sanat daha içsel, öznelliğe dönük. Sanatın ölümü derken de sanat bitti demek istemiyor aslında. Ama artık hakikati ifade etmede en üstün form olmadığını, bu rolü din ve felsefeye bıraktığını söylüyor.
İlginç. Peki ya din?
İkincisi din. Felsefeyle aynı içeriğe sahip Hegel'e göre, yani mutlak tanrı. Ama bunu imgelerle, hikayelerle, temsillerle, o Vorstellung dediğimiz şeyle anlatıyor. Hristiyanlığı en gelişmiş, en yetkin din olarak görüyor. Çünkü Tanrı'nın insan olması fikriyle soyutluğu aştığını düşünüyor. Ama dinin de eninde sonunda felsefi kavramlarla, Begriff'le anlaşılması gerektiğini savunuyor. Bu noktada takipçilerini epey bölmüş bir konu.
Anladım. Ve son olarak felsefe.
Evet, üçüncüsü ve en yükseği felsefe. İşte Tin'in kendini en saf, en dolaysız şekilde, yani kavramsal düşünceyle bildiği alan burası. Felsefe tarihi de aslında bu kendini bilme sürecinin adımlarıdır Hegel için. Thales'ten başlıyor, Sokrat, Platon, Aristoteles, modern felsefe ve Kant, Fichte, Schelling üzerinden kendi sistemine varıyor. Felsefe, ideanın mutlak tin olarak kendi kendine bilmesidir en sonunda.
Gerçekten devasa, her şeyi kuşatan bir yapı kurmaya çalışmış. Hegel'in düşünce dünyasına yaptığımız bu yolculuk oldukça yoğun ama çok aydınlatıcıydı bence. Her şeyi mantıksal bir sistemle açıklamaya çalışan, diyalektik yöntemiyle, tin kavramıyla ve kendinden sonraki düşünceye yaptığı muazzam etkiyle baş döndürücü bir filozof gerçekten.
Kesinlikle. Ve felsefesinin bu kadar farklı, hatta zaman zaman birbirine zıt şekillerde yorumlanabilmesi, hani metafizikçi mi değil mi tartışması gibi, onun düşüncesinin ne kadar derin ve çok katmanlı olduğunu gösteriyor bence. Hegel'le hesaplaşma hala bitmedi ve bitecek gibi de görünmüyor açıkçası. Felsefe tarihinde merkezi bir yer tutmaya devam ediyor.
Peki, Tüm bu konuştuklarımızdan sonra aklımızda ne kalmalı? Senin için Evil'in bir düşünce egzersizi belki. Hegel'in kendi zamanını düşüncelerle kavramak ilkesi, bu ilke bugün bizim yaşadığımız bu karmaşık, hızla değişen çağı ve bu çağdaki fikir akımlarını, ideolojileri anlamamız için bize nasıl bir araç sunabilir? Ya da şu da var, bu kadar bütünlüklü, sistematik bir düşünürün bu denli farklı yorumlanabilmesi, felsefi metinleri anlamanın ve yorumlamanın doğası hakkında bize ne fısıldıyor olabilir acaba? İşte bu sorularla seni baş başa bırakalım. Bir sonraki derinlemesine incelemede tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kal.